Ve, ve şimdi de kazanan takım Mazaka oldu. Öncelikle tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Mehmet Çolak var yanımızda. İyi akşamlar diliyoruz Mehmet Bey.
Eyvallah.
Her akşam siz iyi akşamlar diliyordunuz.
İyi akşamlar.
Bu sefer ilk defa biz diyelim iyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar.
Zorlu maçtan on iki üçlük bir galibiyetle ayrıldınız. Neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle Feridun Hoca'nın talebelerine teşekkür ederiz. Centilmence mücadele ettiler. Şimdi ikinci kameradayız. Ondan sonra RakipBul'da ilk bir şeyi e, şu an gerçekleştiriyoruz. Çift H D kamerayla kayıt yapılıyor yanılmıyorsam. Öyle mi Eray Bey? Evet.
Evet Mehmet Bey.
İlkleri, ilkleri biz be, be, şey, şey yapıyoruz. İlkler hep bizde oluyor. Bu konu, e, bu yüzden tüm e, arkadaşlara teşekkür ediyorum öncelikle.
Mazaka nereye gidiyor?
Mazaka nereye gidiyor? Valla Mazaka nereye gidiyor?
Altın kupa mı, gümüş kupa mı?
Altın kupa mı, gümüş kupa mı? Yapılırsa bronz, e, bronz kupa yapmayı düşünüyoruz.
Kendi aranızda herhalde.
Kendi aramızda. E, işin tabii bu şakası. E, bizim tekrardan söylüyorum. Benim kimseden çekincem. Ondan sonra e, takım seçme gibi bir huyum kesinlikle yok. Hiçbir zaman olmadı. Olmaz da. E, ben altın kupayı istiyorum. Altın kupada kesinlikle kuzeyden ben iddia ediyorum. İsteyenle iddiaya da girebilirim. Mosi gelecek. Bu taraftan da ben çıkacağım. Finalde Mosi ilk yenilgisini benden alacak.
İddialı açıklamalar Mehmet Çolak'tan.
E tabii ki isterseniz handikap bile veririm yani. Handikap üç yaparız yani.
Murat İce, bu cevaplarınıza bakalım. Handikaplı cevaplarınıza neler söyleyecek?
Murat Murat İce e, seviyorum Murat İce.
Öpüyorsunuz onu buradan, çok seviyorsunuz.
Tabii ki. E, Vodafone'da Vodafone'da filan e, bir tek Yunan takımına yenildiğini söylüyor beş dakikayla. Ben de anlamadım o sistemi ama. Ama kesinlikle ilk yenilgisini ben söylüyorum, iddia ediyorum. Benden alacak Murat İce. Bu bugün e, Kandil. Ayrıca Kandilini kutluyorum Murat İce'nin. İkinci kamera mı için? İkinci kamera. Bu arada sofradan e, Umut'a e, bir iddialı açıklamam var. Bugün yazmış olduğum bir takım vardı. Ketçap Spor. Para bende var. Huzur da var. Ketçap Spor'u kuruyorum. Ve Hodri Meydan diyorum. İkinci takımla da gümüş oynayacağım.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Teşekkürler, teşekkürler.
Sağ olun.